Arkadaşlar herkese merhaba. iki bin yirmi altı ön lisans K P S S tarih nasıl çalışmalı adlı videoma hoş geldiniz. Burada biraz kendimden bahsetmek istiyorum. iki bin on sekiz K P S S ön lisans tarih kısmından yirmi dörde iki ve bir boş yaptım. iki bin on iki Y G S tarihte de on yedi on yedi yaptım. Bunları yaparken de kendimce bir yol haritam vardı. Hızlıca burada bunları size anlatmak istiyorum. Tavsiyelerimi yaparsanız çok rahat tarihten yirmi üstü netler yapmanız olası. Ve ben klasik bir öğrenci değilim, değil mi yani? Kendimce başka bir yöntemim vardı. Herkesin aksine. Tabi bunu videonun devamında anlayacaksınız eğer tamamını izleyebilirseniz. Öncelikle nasıl çalışılmalı? Öncelikle konular yazılarak maksimum iki sayfa A dört ebatına sığacak bir şekilde özetleştirilmeli ve bunu kendiniz yazmalısınız. Çünkü bir yazmak minimum üç okumaya eşittir. Ve şu an Eylül ayında ol-, olduğumuzu göz önüne alırsak önünüzde minimum bir sene var. K P S S tarih kısmı sınavın neredeyse yüzde yirmi beşlik kısmını oluşturur ve cidden çok önemlidir. Birçok insan matematik kısmını yapabilir, Türkçe de yapabilir ama tarih ciddi emek ister ve çok nankördür. Bu yüzden tarihe farklı bir şekilde yaklaşılmalı. Devam edelim. Sistem ne olmalı? Klasik bir öğrenci çalışmaya İslamiyet öncesiyle başlar. Osmanlı, İnkılap, Çağdaş olarak devam eder. Ve bu şekilde yaklaştığı için önemli konulara gelince enerjisi ve zamanı azalır ve baş konuları unutur. Aslında başta çok yoğun enerji verdiğimiz konular sınavın sadece yüzde yirmisini oluşturur. Benim için önemli olan kısımlar daha sondaki kısımlardır. Yani İnkılap, Çağdaş ve Osmanlı tarihi kısmı. Benim tavsiyem ise şu. Çalışmayı sondan, yakın tarihten başlanarak uzak tarihe doğru çalışılarak tarih K P S S kısmının neredeyse yüzde seksenlik kısmı olan Osmanlı, İnkılap, Çağdaş Türk tarihini cebe koymak. Eğer bu kısımlar zaten yeterince çalışılırsa sadece şu bölgeden yirmi iki soru geliyor. Devam edelim. Başka ne yapabiliriz? Sağlam bir konu çalışıldıktan sonra konu kısmını çalışmak için tavsiye edeceğim hoca, ya benim çok sevdiğim tarih hocalarından bir tanesi olan Aydın Yüce'dir. Cidden anlatımı gayet akıcı ve hafızada kalıcıdır. Konu sağlam bir şekilde çalışıldıktan sonra minimum üç farklı soru bankası bitirilmeli. Bundan sonra yüzün üzerinde branş denemesi çözülmeli ve kapanışta tarih sorularıyla yapmamız yönünde. Kısaca tekrardan bahsedecek olursak çalışmaya çağdaş, İnkılap tarihi, Osmanlı, Ve İslamiyet öncesi şeklinde çalışılmalı. Bu sınav bilgi sınavıdır ön lisans özelinde. Lisans sınavı olsaydı bilmek sadece yetmez, yetmezdi yani. Bir de yorumlamamızı isterlerdi. Ama ön lisans sınavı çoğunlukla bilgi ağırlıklı bir sınav olduğu için hem öğrencilere zaman kazandırır, hem bildiğiniz için daha hızlı çözersiniz ve verdiğiniz emeğin karşılığını daha net bir şekilde alabilirsiniz. Dediklerimi bu şekilde yaparsanız eğer tarih kısmından yirmi üç üstü netleri yapmak gayet mümkün. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım herkesin gönlünce olur. Herkese başarılar.